Selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. Beyaz erkek ile Sabuni'yi bıraktım, uçuyorlar şu an. Çok fazla güneş var dostlar, ondan dolayı kötü görünebilir. Beyaz erkek şimdi orada uçuyor. Geliyor, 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 geliyor. Dostlar kuşlar indi. Şu an içeri sokacağım bunları. Sonra ardından damızlıkları salacağım. Dostlar söylediğim gibi Sabuni beyaz erkek eşler. Yakın zamanda onlar da yumurtlayacak. Çakmaklı eş de onu şimdi parlak kullanıyorum, parlak niyetine. Bunları içine kapattıktan sonra beyazları koyacağım. Dostlar iyi haberim var onlarla ilgili. Dostlar beyaz dişiyle beyaz erkek damızlıklar eş oldu yeni. Yakın zamanda yumurtalar geliyor. Anlattığım gibi dostlar, dişi bol oyunlu, yüksek uçuşu. Erkek de aynı şekilde. Bunlardan yavru alacağız inşallah. Beyaz dişi ilk başta çakmaklıyla eşti dostlar. Sonra aşağıdan Sabuni geldi. Sonra beyaz dişiyi ayırdım. Bu beyaz erkeğe vurdum. Şimdi çakmaklı eşsiz. Beyaz erkek ile Sabuni eş oldu. Onlardan yumurta almıştık dediğim gibi. Söylemiştim ya önceki videomda. Onları şimdi ikinci yumurtalarını alacağız inşallah. Bunlar da böyle. Son durum bu arkadaşlar. Bunları birazdan yemleyeyim. Güneş görsünler. Bugün bol güneş zaten. Yakın zamanda yavrular inşallah alacağız. Şimdi de tek Sabuni'yi bıraktım, uçuyor. Geldi Sabuni de dostlar. Dostlar buradan bir yemimizi alalım.
Dostlar ben karışık yemi kullanıyorum. Siz ne kullanıyorsunuz? Yoruma beklerim. Kuşlarımızı yemleyelim. Dostlar ben önceden kuşçuluğa başlamıştım. O zamanlar bir ara verdim. yedi sekiz ay önce yine başladım. Beyaz erkeği aldım. Sonradan dişi geldi. Dişi eşteydi, yavrusu da olmuştu. Sabuni yavrusu işte. Sonra bu beyazları eş yaptım. İzledim. Öyle dostlar. Kuşlar kaliteli kuşlar. Yavrular da oynar inşallah, göreceğiz. İlerleyen zamanlarda dostlar boz da alacağım. Bir iki çift. Sonra onlardan devam edeceğim dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Allah'a emanet dostlar. Görüşmek üzere. Bu videonun sonu böyle oldu. Abonelerinizi bekliyorum.